Size gelen mektuplar var ve orada bir nick olarak yıldız nicki var. Ama orası bir dipsiz bir kuyu. Nasıl ulaştınız bu kişiye?
Aha ablacığım, mektupta yazıyordu ki Türkiye'nin en yüksek noktasında görev yapıyorum. Sonrasında biz de annemle internetten araştırmaya başladık Türkiye'nin sınırlarını. Ondan sonra sizin de dediğiniz gibi oradaki nicklerle mektuptaki nicklerin o yıldız sembolünün uyuştuğunu gördük. Sonra araştırmalara devam ederken karşımıza bir hesap çıktı. Bu hesapta yorumlarda kan bağışına önem veren birini gördük. Yani kan...
İnsan sağlığına önem veren bir insandı belli ki diye düşündük.
Sonrasında annem o hesaba yazmaya karar verdi. Bu şekilde gelişti.
Sonra yazdınız.
Ondan sonra cevap yine gelmedi sosyal medya üzerinden. Biz sadece...
Cevap gelmedi. Biz de size gelmeye karar verdik.
Aynen lütfen Ahu abla, ben kendi hesabımdan da yazdım ama hiçbir şekilde ulaşamadım. Ne olur bulun artık. Ben mutlu olmak istiyorum.
Dedik bunu bir tek Ahu Hanım bulur bize, yardımcı olur, yalvarırım bize yardım edin.
Estağfurullah. Şimdi sizin o olduğunu düşündüğünüz kişi Mehmet, değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi oraya geleceğiz. Ben böyle seni çok üzmeden ve acıtmadan biraz, çünkü bizi izleyen seyircilerimizden senin bu atlattığın durumda olan kardeşlerin olabilir. Onlara umut olsun istiyorum. Zordu bu süreç. Tahmin ediyorum Allah hiç kimseye vermesin, sana da bir daha yaşatmasın.
Amin.
Ne kadar sürdü tedavin Sevdacığım?
6 yıldır uğraşıyoruz biz bununla. Ama dediğim gibi 2 yıl önce verilen bir iyilik beni yeniden hayata tutundurdu.
2 sene önce oldu.
Şimdi bu ilik bağışı için duysunlar istiyorum seyircilerimiz de. Arıyordunuz ilik.
Evet.
Ve bir gün size dediler ki aranan ilik bulundu.
Dünyalar bizim oldu. Mutluluğumuza mutluluk kattı. Çok sevindik.
O kadar mutlu olduk ki ümidimi tamamen kaybetmişken böyle bir şey olması bir mucizeydi bizim için.
Ya Sevda, düşünsene, hayatta insan her şeyi üretebiliyor. Her şeyin fabrikası var.
Makan.
Kan.
Evet.
Kanı sadece vücudun üretebiliyor.
Evet.
En büyük fabrika aslında vücudumuz.
Dünyada yapay olarak her şey üretilebiliyor ama kan fabrikası bizleriz.
Evet. Ve işte bu dünya diyorlar ya, iyi insanların omuzlarında dönüyor diyor. Yani hakikaten öyle. Yani evinizde oturuyorsunuz. Sağlığınız, keyfiniz yerinde. Anlatabiliyor muyum? Herhangi bir rahatsızlığınız yok, acınız yok, derdiniz yok. Ama diyorsunuz ki ya ben bir insanın hayatına dokunayım. Çıkmazda olan, şifa arayan, dert sahibi birine derdim yok ama derman olayım diyorsunuz. Çıkıyorsunuz o kendi alanınızdan, evinizin içinden. Ve sonra gelip Sevda gibi bir genç kıza umut oluyorsunuz, şifa oluyorsunuz, hayat oluyorsunuz. Allah sizden bin kere razı olsun.
Yani o benim hayatıma dönük noktasıydı. Ben tekrar yaşamaya başladığımı hissettim.
Peki ne söylemek istersin?
Demek isterim ki asla umudunuzu yitirmeyin. Yani her zaman bir çaresi vardır. Hep pozitif olun. Yani ben zaten bu yükü annemle kaldırdım. Annemle omuzladım. Yanınızda kimse olmayabilir. Yani asla umudunuzu yitirmeyin diyorum ve çabalayın. Bu şekilde.
Bir insanın kızı için yapamayacağı hiçbir şey yok.
Her şeyi yaparsınız.
Aynen, kızınız önünüze bir hedef koyuyorsa onu yapmak istiyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi yapmak istiyorsunuz ve ben her şeyi yaparım. Dağı bile devirecek güce sahibim yani.
Size bir şey söyleyeceğim. Siz aslında epey bir araştırmışsınız Gülseren Hanımcığım. Bizim böyle yaptığımız, yapacağımız işin yarısını halletmişsiniz zaten. Umarım o kişi doğru kişidir. Ben şimdi gidip şu Mehmet Bey'i bir arayayım mı?
Lütfen arayın. Ne olur doğru kişi olsun.
Çok mutlu oluruz. Kızım için, benim için çok iyi olur.
Yoksa ben eğer o kişi değilse yeniden araştırma yapmak zorunda kalacağız ve en önemlisi benim yine moralim bozulacak.
Aa, ama moral bozmak yok Sevda.
Ben artık mutlu olmak istiyorum ama
Ay sen ama şu an mutlu değil misin zaten?
mutluyum. Çok şükür sağlığıma kavuştum.
Evet.
Annem yanımda ama yine de onun çabalarının boşa gitmediğini göstermek istiyorum.
Göstereceksin.
İnşallah.
Bulacağız senin kahramanını.
Sizlerin sayesinde.
Sizin sayenizde Ahu Hanım, sizlerin sayesinde ben size güveniyorum.
Ekibimizin sayesinde. Bulacağız. Senin kahramanını bulacağız Sevdacığım. Şimdi sizden böyle ufacık bir zaman dilimi rica ediyorum. Ben gideyim bir telefon açayım, olur mu?
Olur.
Tamam. Sevgili seyirciler, bu tip durumlarda ilik bağışında, organ bağışında karşılıklı her iki tarafın da rızası olduğunda birbirleriyle görüşebiliyorlar. Buradaki en önemli şey söylediğim gibi her iki tarafın da izninin olması. Şimdi aslında biz Mehmet Bey'i arıyoruz ama ona ilk şunu soracağız. İzniniz var mı? İletişim kurmak için. Ondan bu izni alacağız. Mehmet Bey'in tepkisi ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Aa, merhaba, ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Aa, siz ciddi misiniz?
Evet. Ben kiminle görüşüyorum? Aslında Mehmet Bey'i aramıştım ama.
Mehmet Bey'i neden arıyorsunuz? Ne yapacaksınız onunla?
Programımızı izlediniz mi?
Evet, izledim.
İzlediyseniz öyleyse formatımızı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Öncelikle kiminle görüşüyorum, kime hitap ettiğimi bilmek isterim.
Ben Nursel.
Nursel Hanım merhaba. Mehmet Bey için biri başvurdu. Ona değer veren, onu bulmak isteyen, ona ulaşmak isteyen biri başvurdu programımıza. Ve bizde de Mehmet Bey'e verilmek üzere bir emanet var.
Rabbim zaten emanetini aldı. Siz daha neyin emanetini ulaştırmaya çalışıyorsunuz?
Nursel Hanım, ben anlayamadım ne demek istediğinizi.
Ah hanım, Mehmet şehit oldu.
Buyurun.
Artık bu dünyada değil. Oğlum göçtü bu hayatta. Yok artık.
Ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.
Nursel Hanım,
Kim? Evet, kim niye? Yani kim ulaşmaya çalışıyor benim oğluma? Onun kimseye herhangi bir zararı dokunmadı. Ne emanetiymiş bu, anlamadım ben.
Nursel Hanım öncelikle şöyle söyleyeyim, başınız sağ olsun.
Sağ ol evladım, sağ ol. Sağ ol dostlar.
Mehmet Bey oğlunuzdu değil mi?
O benim oğlumdu, kınalı kuzumdu.
Annesiyle görüşüyorum herhalde. Nursel Hanım, inanın şu an hani söz biter ya, söyleyeceğiniz hiçbir sözün anlamı kalmaz.
Buyurun. Anlıyorum.
Çok özür dilerim sizi üzdüğüm için. Çok çok özür dilerim. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Rica ederim.
Başınız sağ olsun. Allah gani gani rahmet eylesin.
Sağ ol evladım, sağ ol. Allah razı olsun cümlesinin.
Sorunuza gelince kimseye bir kötülüğü dokunduğundan değil evladınızın, şehidimizin. Aksine iyiliği dokunduğu biri başvurdu. Nursel Hanım, iyi misiniz?
Ne kadar iyi olabilirim ki? Evladımı şehit verdim. Kaybettim onu. Tek evladımdı, gözümün nuruydu.
Ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne.
Gidiyorum ben.
Ama kimmiş? Kimmiş Mehmet'ime ulaşmaya çalışan?
Nursel Hanım şöyle yapalım. Biliyorum çok zor. Yani daha doğrusu bilmiyorum nasıl bilebilirim.
Çok, çok.
Allah kimseye vermesin evlat acısını.
Ah evladım, kelimelerin bittiği yer, anlatılmaz.
Sizden çok rica etsem, biraz kendiniz için sakinleşmenizi rica etsem. Sonrasında eğer başvuran kişiyi merak ediyorsanız, eğer aracımıza giderseniz, aracımıza gittikten sonra madem programımızda izliyormuşsunuz çok teşekkür ederiz.
Etmez mi? Aracınız nerede?
Orada bir kasamız var. O kasanın içinde Mehmet Bey'e verilmek üzere bir emanet kondu. Mehmet Bey'in çok iyiliği dokunmuş birine, biri tarafından konuldu.
Herkese koşardı, herkese iyilik yapardı. Kim acaba? Eski bir arkadaşa ulaşmaya çalışıyor herhalde. Kimdir kızım?
Nursel Hanım, gider misiniz aracımıza? Sizi oradan tekrar arayayım.
Tabii giderim ama eşim de benimle gelebilir mi? Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Yalnız çıkmayayım şimdi.
Tabii ki başımızın üstünde yeriniz var her ikinizin de.
Tamam.
Lütfen siz.
Ben bir sorayım eşim.
Tamam, bana ekip arkadaşlarım haber verecek.
Tamam. O da gidelim diyor. Geliyoruz biz.
Tamam Nursel Hanım. Tamam, arayacağım ben sizi birazdan.